Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruit, yine Blox Fruit'e gireceğiz yine. Blox Fruit'te yine bayağı bir kasıldım. Dediğim gibi hala Delta kullanıyorum ve Delta ile çok güzel kasıldım. Seya 3'e geçtim ben. Deniz 3'teyim. Deniz 3'teyim yani anlayacağınız. Deniz 3 güzel bir yer de. Arkadaşlar ben Süper Human alacaktım. Arkadaşım dedi o Su Kung Fu ile Fruit'ini 300 level yapacaksın dedi. Ben yine yaptım. Yine vermedi. Henüz daha güçlü değilsin diyor. Kılıç ve bazukayı falan da yapacağım mı? Onu da bana söylerseniz sevinirim. Yani öyle. Şimdi girelim. S3'ten S2'ye mi geçsem acaba? Arkadaşlar ben raid yapmak için Rumble raid açacağım. Raid kasacağız biraz. O yüzden yani şu çekirdek geliyor ya bazen, ondan gelse şu anda çok iyi hasar veririm. Çünkü fullledim fruit'i. Çok güçlü. İnanmam, inanamam. Portal. Portal, Portal. Portal'a gitmem gerek S2'ye geçmek için. Delta'yı kapa kardeşim benim ya. Ben size Fly Gui V3'ü vermiştim galiba önceki videoda. Arkadaşlar çok iyi bir hile ya. Castle, Castle. Hile de açıp şu anda fruit bulabilirim yani, paint falan. Ama size göstermemek için yapmayacağım. Oha, spirit istiyor adam. Bende şey bile yok. Spider bile yok bende. Ama şimdi teleportlanacağım da olmayacak ki ya. Of. Ben videoyu durdurup bir daha başlatacağım.
Evet. Yeniden merhaba. Artık S2'ye geçiyoruz. 3'ten 2'ye geçiyoruz yani anlayacağınız. Yani oyunda da kimse yok, sıkıyor insanı. Allah Allah. Allah Allah. Ahmet Nasip. Ha, ben yeni pelerin çıkardım ha. O doğru. Yeni titles yaptım. Aura rengini fragmentlarla yapıyorlarmış da bende fragment yok. Raid lazım. <laughs> Evet bakın. Ben bunu hiç görmedim. Oha. Bu çok büyük. 11.000 enerjim alır ya. 13.000 can var ama. Kıs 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 kıs. V2 yapınca ne oluyor acaba? <laughs> Hile de otomaster olduğu için çok kolay kasıyor master'ı zaten de. Hileyi vermeyeceğim lan. Like'da falan yani like'ı yükselteceğim. <clears throat> 100 like'da veriyorum. 100 like'a. Hadi 100 değil 50 like. Çünkü önemli, önemli bir hile kardeş. Ben 2 günde yaptım yani. 2 günde 767'den 1900'e çıktım. 310K istiyor lan. Ana 4 dakika var. 3 dakika da 1 dakika boştan bekletiyor ya. Şuraya bakalım bakalım. Venom falan varsa direkt alayım. Çünkü onun için biriktirdim. Kitsune falan olsa direkt tak diye basacağım, alacağım parayı. Basacağım alacağım, basacağım alacağım. Elmas falan gelmiş.
Abi yok mu ya? Joe olsa Joe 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 Joe. Elemental. Venom da doğal ama ya. Çok istiyorum ben Spirit. Programlanıyor Leopard. Bir tane çocuğa şu randomdan Leopard çıkmış. Ben bir ara random fruit açmayı bırakmıştım. Artık fruit açmaya başladım. Oğlum size hayırdır lan? Beni mi keseceksiniz oğlum? Ben S3'üm oğlum, adam olun. Kaşınmadı mı bu ya? Kaşındıysa kaşıyalım be. Al. PvP gel. PvP. Yes, no. Yazalım. 1.7 milyon. Bounty. İyi. Ha, gel diyor herhalde. <laughs> Leveli benden az. Gelsene lan. Hıyar herif. Ya manyadı mı lan? Kaçma ezik. Alırım boyunun ölçüsünü, adam olacaksın oğlum. Ense tıraşını gördük kaçarken. Öf, Rumble Raid açsam acaba insan gelir mi lan? Bakma ya şifresiz. Yürü lan. Adamda o kadar şey var, bir de Trix var. Trix istiyorum ben aslında. Düz vuruşu falan var. Çok güzel. Stoby gelsin direkt tak diye alacağım böyle var ya. Oha. Fragment falan lazım ya. Üf, hiç uğraşmak da istemiyorum. Arkadaşıma versem. Arkadaşım yapar mı acaba? Geç hesabın şifresini de ekledim. Giremez de.
Neyse arkadaşlar, ben 1900 level oldum. 13.000 can, 10.000, 10.730, 10.700 enerji. Maxladım şu iki önemli şeyi. Sen bana vurdun çın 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 çın. Gel buraya. O benim üstüme salan kro kim? Vallahi gökyüzü ışını var ya, senin bir kafana basarım. Gökyüzü ışını seni yok eder. Ha, bu bana yamuk yaptı kanka. <clears throat> Aura aktif. Aa! Al sana lan. No. No. Oğlum çok basit la bunlar. Benim vücudumun tamamı auraydı. Ne oldu la? Aga ben bu parayı neye harcayacağım? 13 milyon 756 bin param var. Neye harcayacağım ben bu parayı? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.